Okey, oyuna haberlerde size yok diyelim. Gireyim hemen haberle. Girinsin. Hapı topus. Yok yok. Oğlum öyle başlanmaz. Heh. Gelmiş de ben kaybettim yanlışla. Heh. Gel bakayım. Arkadaşlar yarın Brawl Talk geliyor ve Brawl Talk'u geldiğimden okuldan sonra sizlerle birlikte izleyeceğiz. Dur. Ogama kutu nasıl alınır? Arkadaşlar bir gün başlamış bir lan değil. Bu değil arkadaşlar. Bu yeni Brawl Talk'un şeyi. Heh. Ben tabletim birazcık kaçıyor çünkü daha yeni açtım. Arkadaşlar bugün oyuna Ogama kutu geldi. Yani bu demek. Ama ben ilk kendim hesabımı açmayacağım. Ee, yani sonra açacağım. Şimdi bütün hesaplarımla Ogama kutuyu açıyoruz. Bakın şanslı da e, bir şeyler yazabiliyor. altı, beş, yedi yazabilir yani. Ama bu hesaplama sonra şey, kendim hesabımı. Ama Ogama kutudan bir karakter verirse yani yok derim size. elli yedi karakterim var. Yetmez bu tak bana. Evet, ne çıkartmıştım en son bilmiyorum. Oğlum gerçekten Cen çıkartmıştım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. elli sekiz kartım olsun diye sam istiyorum ben. Yani şimdi gerçek hesabımdan çıkacağım. Yani hesaplıma daha kaçacağım. Yani siz de sayasınız kaç hesabım var. Aslında ben sayacağım. Şöyle birinci hesabıma girdim, bot iki. Evet, hafta bitti diyor. Ben de bu hesabı sonunda da oynamıyorum. Bir e, oynuyorum ama bu tarz kartlar çıkartamıyorum. Bana bakalım Ogama kutunun şansının neler yazabiliyor. Hiç kimsenin videolarını izlemedim. Ve gördüğüne göre Ogama, yani Ogama Ogama kutu şu anda üç bin aşağılı ödül diyor ama ben bunu ilk almayacağım. Şimdi arkadaşlar e, ücretsiz kutu gelmişti. Alayım. Burada da çok hesabım var bu arada. Bu birinci hesap yani. Yani arkadaşlar çok şanslı mıyım bilmiyorum. Gerçek hesabımı sol açacağım yani. Belki benim hesabım belki yazabilir. Hızlı gel. Savaş kasıyor birazcık. Ne çıktı? otuz dört yazdı. He, savaş kutusu var. Savaş kutunun mega Ogama. Arkadaşlar onu baştan söyleyeyim bu. Tadı e, biliyorsunuz ki Ogama kutu artık mega kutular kaldırılıyor. Ogama kutu geliyor yani. Bu üçün, bütün megalar gidiyor yani bu Ogama kutu geliyor. Ama açtım. Ne çıkacak? Hiç şansımı bilmiyorum. Yani bot iki eski şans hesabım.
Dur. Gelsene. Heh. Dokun gelsin açacağım. Çok güzel görünüyor he Ogama. Açtım. Çok güzel açıldı. Oha! On mu? Oha! Bu ne lan? Binlerce karakter verecek o san. Hoş. Aa, bir şey vermedi. Elmas mı verdi? Oo! Okey, on yazdı. Oha! Beklemiyorum. on altı elmasım var. Hiçbir şey alamıyorum. Evet. Şimdi yan hesabıma geçiyor. on yazması hiç beklemiyordum. Daha da bu ogamalara çok şanslı. Bilmiyorum. Diğer hesaplarım. Arkadaşlar geldim. Puanman hesabımdayım. Biliyorsunuz artık eşyalar oyundan kaldırıldı. Onu baştan onu da söyleyeyim. Size bugün her şeyi anlatacağım. İkinci hesap bu. Ne? Ben ben buna on, yine on gelecek kesin. Çünkü daha da kişisel masyonun ne geliyor bilmiyorum. Ondan başka ne geliyor hiç bilmiyorum. Yani on yazdığında karakter vermediğini hiç anlamadım nedense. Gel Ogama. Arkadaşlar bu arada çok güzel. Sanki hileli bu haritada oynuyorum. Ama böyle açılıyor. Evet. Açtım. Evet, açamadım. Bir mi? Bir ne demek? Bir verdi arkadaşlar. Tüm savaş için elmas verdi. İyi ama ben bu hesap birazcık şanssızdı ya. Daha da bir de yazılıyor. Kimi versen hiç önemli değil. Birisini ver gitsin abi abi. Tamam. Geri ver. Boşa vereyim. Yani bunların hiçbirisini yükseltmeyeceğim. Bir yazdı nedense. Ben hiç şaşırmadım. Çünkü bu hesap şanslı birazcık. Sende hiçbir şey yok. Şimdi üçüncü hesabımızı geçiyoruz. Acaba üçüncü. Arkadaşlar üçüncü hesabı geliyorum ama dördüncü hesabı girdim. Oradaki Ogama kutuyu bir kere açmak istedim. Ne çıktı diye. on bir yazdı. Sam çıktı yani. Hadi gel ya. Ya bir Ogama kutu açacağız. Okey, bu arada uzun zamandır video çekmiyorum. Yani dört gün oldu. <coughs> Ne dört günü arkadaşlar? üç gün oldu. Hamza bir tane video yüklenmiş, yüklemişti. Hesabımı çaldım diye. Yani Gent oynamış. İyi yaptı. Ama bir gelin artık oyun. Tableti yeni açtım diye mi oluyor bu? Bilmiyorum. Evet, ustaya geçtim. O hesabı açtım dedim. Tilci kanal. Maç sonunda bir ve on yazabiliyor daha da. Sadece bilmiyorum bak.
Ogama kutuyu hemen açıyorum. Yanlış soruyorsam arkadaşlar yorumlara yazın. Ay yanlış soruyorsun. Bir, bir şey ver, ne veriyorsan ver ama sakın bir verme. On da verme. Açtım, açılması çok güzel. Abi on neden verdin? on neden veriyorsun? Hiçbir şey vermiyor zaten. on verdi diye biraz üzüldüm. Dördüncü hesap Hayya arkadaşlar. Çok seviyorsunuz. Ben de severim. Hayya bizim eski hesaplarımızdan. Sonra hiçbir karakter vermedi. Bot ikiyi verdi mi bilmiyorum. Bence bot iki on yazmıştı. Videoyu izleyeceğim. Sokik varmış. Ve üçü beş kupada hesap. Hesabım bayağı şanslı. otuz bir elmasım var. İlk yoğunan bir mega kutuyu açacağım yani. Gelin bir bunu açalım. Yoğunan mega kutuyu açıyorum bu sefer. Bir merak ettim he. Bu videoda da hadi yeni beş yazdı. Yani Ogama kutu daha şanslı bence. Ay, iki tane mega kutu açtım. Yani ya ben bunu Ogama diyeceğim çünkü Ogama kutusu yani. Hadi ne oldu bir şey ver. on bir verirse daha ay, yani sadece on verebiliyor. on iki! Oha! Lan kaç karakter veriyor? Bu verdi. Benim gerçek hesabım dört karakter. Kaç karakter? İki mi? İki karakter geliyor. Oha. Açtım. Birisi Aksu. Gaz çıkarttık. Çok iyi. Gaz da çok iyi karakter. Çok iyi lan. on iki mi? on ikide yazabiliyormuş. Elmasımızı bedava alalım. Bu hesap şanslı dedim size. Hesabımı fakir. <laughs> Arkadaşlar fakir ve zengin yapayım mı sizin için? Bence yapayım. Bu videonun açıklama Ogama kutu arıyorum ve zengin ve fakir çekiyor. Yok yok olmasın ya. Evet, fakir hesabımız çok ballı değil. Sandisi var sadece. On elması var. Ogama kutuyu açıyorum. Yanında Ogama kutu geliyor. Onun videosu da kanalda olacak. Yani Ogama kutuları her zaman videosu olacak. Arkadaşlar Ogama kutu dağı da geliyor. Bu tane Ogama kutusu. Bismillah. on bir. Çok iyi. Bir kart da bu da. Evet. Fakir. Şanslısın. Seni seviyorum. Gaz çıktı.
İki hesaptan gaz çıktı. Şaşırdım. Arkadaşlar artık on elmas da veriyor. Yani çok mutluyum. Ne açabiliyorum? Ben de on dokuz elmasım kalmış. Bir tane de bunu açayım. <laughs> Yine iki tane mega kutu. Arkadaşlar ama bu mega kutuyu da severiz. Bir. Arkadaşlar altın kötü, ben sonra hiçbir hesabıma karakter ağacı verdi. Bu da ben. Gitsin. Evet, şimdi diğer hesabım. Diğer hesabımız Y B J. Ne alakası? Bir Y B J. Arkadaşlar ben asıl gerçek hesabımı on bir verirse Sam isterim daha çok. on iki verirse iki. Çünkü on iki karakter verirse bir tane bana Sam ve Leon verir. Çünkü hesabım bağlı. Evet, Y B C. Neden adın Y B C bilmiyorum. Hadi git. Ogama kutusunu açıyorum. beş günü var arkadaşlar. Hemen almayı unutmayın. Çok güzel yani. Mega kutulardan en güzeli bu. Bence diğer yılbaşıları da verecek bu kadar. Heh, açmadım. Açtım. Açmadım. <laughs> on bir yazdı. Oha. Bir karttan mı? İki karttan mı? Yok, bir. Ne veriyor? Parlan biliyorduk. İnşallah gerçek hesabında bu tarz şanslı olalım. <laughs> Akşam alakalı. Evet arkadaşlar, son hesabımız zengin. Yani bir tane daha hesabım vardı. Onu da başka bir arkadaşım açacak, Kerem. Yani Kerem'in hesabını açmıyorum arkadaşlar. Bunu bir arkadaş vermiş. Bunu diğer videolarda kabul ederiz. Yani canım çek. on bir elması varmış. Açtım Ogama'yı. Yani bu video Ogama kutusu oldu. Hiçbir şey verdi mi? Bu tikiyi vermedi. Puanı da vermedi. Açalım, bir yazmasın daha sevinirim. on üç mi? Dünya rekoru. Uç. Kaç kartı? üç kartı. Çok iyi. Arkadaşlar benim hesabımda da on üç karta çıkarsa üç karta veriyorum. Birisi Fang'ın aksiyonu. Gaz çıktı. Oğlum gaz gaz gaz. Bir karta daha.
Bak bunu sevindim. Yeni hesabım Otis çıkarttık. Benden de bu olsun. Gel. Bu da benden olsun. beş yazdı. Bir şey olmaz. Çok iyi. Fang'ın da yeni aksesuarı hayırlı olsun. Otis ve gaz. Çok iyi. Son hesabımdan sonra gerçek. Son hesabım makine Hüseyin Mert. Biliyorum onunla vloglar çekmiştik. Hadi ne olur bundan da bir şey ver, video çok can gelsin. Abi nasıl oluyor bunlar? Olmuyor sessiz arkadaşlar. Gelin özellikle sohbet edin. Ne yapıyor? Ne yapıyor diye. Okey, bu hesap birazcık ballı. Çok ballı bile. Bakın göstereceğim size. on dokuz kartı var. Yani hesapta hiç oynamıyorum. Ve Ogama kutusunu açıyorum. Dokun gelsin. on dört acaba yazabiliyor mu? Yani belki gerçek hesabımı on dört yazacak. Çok güzel oldu. Olacak. on yazdı. Sonuncudan karakter vermedi değil mi? Sonuncu hesabımızdan karakter vermedi. Ama ben de hiçbir tane bitmez arkadaşlar. Bunu da alıyorum sizin için. Bir karakter versin. altı. İşte. Yeah! Hesap ballı dedim. Hesap ballı dedim. Lan eski mega kutuda kraldır, adamdır. Ben bu hesabı karakter çıkartmadan gitmem. Yeni karakter Mortis. Çok çıldırdım he. Mortis'i seçiyorum. Arkadaşlar son hesabım, gerçek hesabım. Oğlum ben neden gaza geldim he? Mortis'i sevmem ama. Arkadaşlar büyük han geliyor. Gerçek hesabımı açıyorum. Ne olur bir şey ver. Ne olur on bir yaz. Ne olur Sam çık. Bak. Çok mutlu oluruz. Mutlu olurum yani. Bir gün hiçbir... Evet. Evet, son hesabım. Gerçek hesabım. Hiçbir yıldız gücüm, aksesuarım yok. Onu baştan söyleyeyim. Bunları da açalım. Oğlum çok zor ya o gamala. Yani kısa bir de olmadı. Kısa da olduysa arkadaşlar iyi like atın. Çünkü tek hesabım var. Evet geldi ama ilk onu açmayacağım. Altın mı? Çok iyi altın. Bedava yani. Bak. Ne vermişsin istiyorum. Söyleyeyim mi? Bir on bir verirse Sam versin ya. Çok severim sana. Onunla oynarız kart. Ya yine de bir karakter versin oynayacağım.
Misine yani ne olur sonuncudan bir on bir yaz ve sonuncu hesabım. Gerçek hesabıma ne çıkıyor bu videoda öğreniyoruz. Bir kere de ne oldu? Yani gerçek hesabım ballı. on yazdı. Üzüldüm. Ama ben de yok biraz. Çok üzüldüm he. Bunu almayacaktım. Geldim. Ne veriyor? Aldı. Altı yazdı. Evet. Evet. Altı. Sonunda. Ne oldu? Son! Evet! Son! Ve son hesabım! Gerçek hesabıma son! Sonunda! Eski mega kutular kral dedim. Kral dedim. Lan bütün hesaplama hasta verdi. Çok iyi. Sam. Seni severim. Ama oyunun en iyi karakteri. Ve elli sekiz karakter oldu. Yarın da Ogama geliyor mu bakayım. Gelirse yine açacağım. Çok sevindim he Sam çıkmasına. Muah. En sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Sesim kısık. Sam. Benim tam seni seviyorsun. Sen bir git. Heh. Ne? Yanından sonra Ogama kutu dalı geliyor ama bunları vermedi. Tamam arkadaşlar. Ogama kutu dalı da yarın alırız. Ve tam sonuna çıktı. Son karakterler. Oyun bitiyor yavaş yavaş. Yani hesabımda çok karakter oldu. Artık sadece üç. Tamam bitirdik lan oyunu. Bitirdik. Hesabı masladığımda yakın e, yanın Brawl Talk'ta görecek iki karakter geliyormuş. Yani dört beş olacak. Yarın Ogama kutu bak gelsin de arkadaşlar. Oğlum bu arada hiçbir hesabı karakter çıkartamadım diyersem yalan olur. Tabii ki çıkarttık. Yani bizde iş kuralı. Lan elması boşa verdim sandım he. Heh arkadaşlar bak Ogama kutuyu bu gelmedi nedense. Bu da bu spreymiş. Bu, bu da yarın gelirse sonra bu gelecek. Yani bu gelirse bir yarın çarşamba sonra perşembe. Ama kesin yarın bunu verecek çünkü arkadaşlar Ogama Darıl gelecek. Yani onu da yarın gel, yan hesaplama hepsini alacağım. Ben Sam'ı çıkarttım. Çok mutluyum. üç karakter eksiğimiz kaldı. Yani bu hata bitiyor yavaş yavaş.
Bustan kalmış. Leon kalmış. Amber kalmış. on üç yazsaydı Bustan verebilirdi. Verip vermezdi. Leon ve Amber verebilirdi.
See ya.
Çok bir karakter kaldı. Bayağı sevinci bu videom oldu. Ailemizi çok seviyorum. E, elmasın boşa gittiyse benden feda olsun arkadaşlar. Yani bütün kromatikleri çıkarttım. Son bir kromatikte bustan kaldı. Yani Ogama geldiyse okuldan sonra açalım. Yani Star'da videoyu çek, tabii ki çekeceğim. Yani Sam şu anda yeni yazıyor. Ve Sam çıkarttık. Ama on üç yazsa da ay on dört diyelim varsa iki kartlar verecekti on üç yazdığında.
We can do this! Does anyone have a fire extinguisher?
Yani son olarak bustan kalacaktı. Ama çok, yani inşallah bir Ogama daha gelir. Onun gelmezse de tam geldi. Yani arkadaşlar gelmezse nerede o? Ogama nerede? O, o bu gelecek. Yani bu gelirse sonraki gün bu gelecek. Yani çok sevindim. Bu videoyu izlemek istiyorum atmadan. Yani bütün hesaplama çıkarttım kartta. Sadece bot iki ve puan var. Onunla başım sağ olsun. Ama Allah'ım teşekkür ederim. Son kartlarımız üç kartta kaldı. Bir daha söylüyorum bunu. Sizi seviyorum arkadaşlar. Ailemiz çok hızlı büyüyor. Bye.